Yani Emrah Tekinasa.
La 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 la.
Çocuklar, video izlerken sizin mesajlarınızı nasıl okuyabilirim? Allah'ını severseniz. <laughs> Böyle bir şey mümkün mü Muhammed? Ben yani iki kişi yok ki burada yani. Bir Emre Yücelen video izleyip diğer Emre Yücelen mesaj bakamaz. Öyle bir şey yok. Ya burayı bıraktığım zaman dönüyorum bakıyorum. Ne yakalarsak o işte yani.
Geçtiğimiz yolları arıyor gözüm yine. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Ellerimi uzatsam tutmak isterim günü, ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece tepemde doğuyor. Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor beklesem de. Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor.
Böyle bir değişik bir hikayen var ya Emrah. Böyle geliyorsun mesela. Geçtiğimiz yolları arıyorum yine. Böyle bir akma yok da şöyle gidiyor. Geçtiğimiz yolları arıyor günün yine. Yine güneş her gece tepemde. Böyle bir ritim, kendin bir ritim vermen var ama böyle esnete esnete. Sürekli böyle düştük düşecek gibi gidiyoruz. Neden böyle?
La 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 la.
Hani mesela burada yakaladığın şey. La ra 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 la ra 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 la ra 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 la. Tek nefes büyük tutma var ya. Yok sende şarkı içinde. Neden? Bak.
Tepemde doğuyor ama güneş her gece tepemde
Ama güneş her gece tepemde doğuyor. La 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 la.
doğuyor.
Ya
Geri dönüyorum gene. Bak.
uzakta kalıyor. Sanırım şehir
Sanırım şehir uzakta.
uzakta kalıyor. Ellerimi uzatsan tutmak isterim günü,
Akorlarla yapıyorsun çünkü. Akorlara yapıştırıyorsun her şeyi. Şimdi çözdüm. Ellerimi uzatsam tutmak isterim gülü. Yani si minöre geçiyorsun mesela.
ama güneş her gece
Güneş her gece. Emrah, çok kötü bir alışkanlık kalmış sende. Ne biliyor musun kalan alışkanlık? Akor geçişlerine harf giydirme alışkanlığı. Yani gitara ilk başladığın zamanki duygu sende kalmış. Çok ilginç bir hikaye bu. Yani şarkı söylemeni bozmuş bu. Şimdi parça. Ellerimi uzatsam tutmak isterim günü, ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece Hani bir ritim kendin böyle gitarsız söylediğinde biraz daha yayvan, biraz daha yumuşak, rahat gezerek söylersin ya. Akoru nerede geçiyorsan oraya kelimeyi yapıştırıyorsun. Ve bu seni parça böyle gidiyor. Taka tuka taka tuka taka tuka taka tuka. Bozuyor. Ben dinlerken rahatsız oldum. Gidelim.
yani olmuyor.
Yani kısmını geçiyorum. Söz lazım bize. Girişe gel. Bak. 3, 4.
Geçtiğimiz yolları arıyor gözüm yine.
Geçtin.
Sanırım şehir
Sanırım şehir. Nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Başka parçalarına bakacağım. Bu yerleşmiş bir şey mi? Bir tane daha bakalım. Ki sen.
hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Benim her yerde elim kolum var.
Of. Aynen öyle. Ses rengin güzel. Okuma becerin İlginç bir şekilde çok geçmişteki bir şeye takılı duruyor. Bu parçayı ne yapacaksın biliyor musun Emrah? Tavsiyem. Ha dinlemezsin. Ya boş ver hocam, ben güzel söylüyorum. Söylediğin şeyler saçma sapan da diyebilirsin. Kendi fikrin. Hiç kimseye karışmam. İstediğin gibi de söyleyebilirsin. Ben dahi senin hayatına karışamayız. Ama benim fikrimi soruyorsan bu parçayı gitarsız söyle önce. Gitarsız söyle ve gitarsız söyleyip o parçanın o gitarsız haline alıştıktan sonra ritme doğal ve rahat oturtmaya çalış. Yani bu kadar köşeli, bu kadar her akor başını bekleyen bir stil dinleyeni böyle geriyor. Gerilimli bir stil bu.
Bilmez misin yüzüm düşmüş kaç gündür düşünüyorum.
Bak.
Tenhalaştı kahvaltılarımız.
Larımız. Hemen yetiştirmeye çalışıyorsun. Tenhalaştı. Tam bir rahatlık var bak. Bakın. Tenhalaştı.
Tenhalaştı kahvaltılarımız.
Larımız. Bastığın anda larımızı tamamlamaya çalışıyorsun. Neyse çok konuştum. Sıkılma. Tenhalaştı kahvaltılarımız. Böyle çık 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 yumuşak. Tenhalaştı kahvaltılarımız. O akışı melodi verecek. Akorlar senin yumuşaklığına uyacak. Sen ritmin geçişlerine uymayacaksın. Peki.